Soğutmuş olduğumuz iç harcımızın içine şimdi ince ince doğrayacağımız cevizlerimizi de ekliyoruz. Cevizlerimizi sıcakken eklemedik ki yağını bırakıp da daha fazla içimizi sulandırmasın. Eldivenlerimizi giyip artık içli köfte hamurumuzu şekillendirmeye hazırız. Bir parça hamurumuzdan koparıp avucumuzun içine alıyoruz ve parmağımızı bir parça ıslatıyoruz. Çeşitli boyutlarda köftelerimizi yaparken bol miktarda su bulunduruyoruz yanımızda. Elimizi sürekli ıslatıyoruz ki kalan bulgur parçalarımız elimize yapışıp şeklini verdiğimizde köfteye tutup dağılmasınlar. Ortasına parmağımı sokuyorum ve burada bir havuz açıyorum iç malzememi yerleştirmek için. Daha sonra bastırarak kenar duvarlarını inceltmeye devam ediyorum. İstediğim kalınlığa gelene kadar bu işleme devam ediyorum. Tekrar ıslatıyorum. Elime yapıştığını hissettiğim zamanlarda yanımdaki sudan yardım alıyorum. Tekrar ıslatarak yan duvarları inceltmeye devam ediyorum. Köftem bir huni şekli aldığı zaman iç malzemesini doldurmak için hazır demektir. İç malzemeyi iyice elimde sıkıyorum ve yağını akıtıyorum. Mümkün olduğu kadar az su istiyoruz ki kızartmaya attığımızda yağdan sıçramasın ve dağılmaması için. İç malzememi de doldurup fazla malzememi tekrar kabımın içine atıyorum. Çok fazla sıkıştırıp doldurursak eğer kızartma tavasına attığımız zaman patlama ihtimali yüksektir. O yüzden alabileceğinden fazlasını doldurmamaya özen gösteriyorum. İstediğimiz şekilde ve büyüklüklerde farklı farklı hamurlar, içli köfteler yapmamız mümkün. Farklı boylar ve büyüklüklerde hazırladığımız içli köftelerimiz artık kızartmaya hazır.